Merhaba arkadaşlar, bu bizim arabaya bu kadar çok malzemeyi sığdırma videomuz. Şimdi bakalım sığdırabilecek miyiz? Şimdi çekeyim şunları. Daha bu kadar eşya var. Bakalım göreceğiz. Bu da arabamızın küçük bagajı. Hayattaki en küçük bagaj. Bunu görebilirsiniz. Bu da buradaki hıyar top.
Abi.
Burada gezinen bir hıyar var.
Abi.
Hı?
Baba abi. A, baba.
Dur, sakın ellemeyin bunu, düşebilir.
Bak. Sana dedim çekiyor.
Baba kızma. Sakın. İşte bu da bizim evimiz.
Sen ne yapıyorsun Egemen?
Bu hıyar da bagajımıza giriyor. Küçücük bagajda. Bunun neyisi var acaba? Şurada küçük bir araba var. Hayattaki en küçük araba.
Buna babam çekmek.
Sayabilirsiniz. Şu kadar eşyanın içinde. Burada
Çık bakalım, çık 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 çık.
tahmin edin burada kaç tane eşya vardır.
Çıkar mısın ya?
Şimdi babam bunları attıktan sonra, bagaja attıktan sonra orada kaç tane eşya vardır? Yorumlara yazın. Bunu videoya atacağım. Burası çok güzel. Hayattaki en güzel video bu olacak.
Biraz bagajı bilemedim.
En saçma.
Da da da.
Hala sığdırmaya çalışıyoruz. Bu, içeride de bir şeyler, içeride de bir şeyler koydu babam.
Da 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 da.
Ne bu? Şemsiye. Şemsiye. Diyemedim. İki tane top varmış. Bir tane bebek arabası, bir poşet. Ne güzel değil mi? Taşınmak ne güzel. Yarın taşınıyoruz. Çok haber. Keşke taşınmasak da en güzel şu.
Yere düşecek, çekil.
Kırılmış mı lan? Bakın azaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz tane eşya kalmış arkadaşlar. Bakın şurada e, babası Egemen'e kızıyor. Hıyara.
Baba bagajı bilmiyorum.
Egemen merhaba de.
Merhaba.
Çok dev bir video olacak.
Baba, ben bunu bilmiyorum.
Eminim buna. Birinciyi attı o.
Şuraya da bir tane bir şey.
Ya da. Baba ya.
Benim beyaz araba. Ne güzel bir araba. Burada motor var. Beyaz bizim değil ama. Arkadaşlar. Pet bardaklar. Küçücük bagaja bir şey sığdırma videosu yapıyoruz. Sığacak gibi geliyor. Burada hoparlör vardı arkadaşlar. Şimdi
Bir de bir
bakın bu bizim arabamız.
Hayır,
İçi şöyle abi şey tablet var arkadaşlar. Bir tane daha arabamız var da o konuşuyor. Çaktırmayın. O konuşan bir araba. Burada bir, bizi çeken bir kamera var. Merhaba kamera.
Bak üzerine düşer kırılırlar. Sana söyleyeyim.
Aha bagajı kapatıyor baba.
Gir.
İstiyorum.
Küçücük bagaja sen mi gireceksin lan? Hıyar. Burada bardakları sıkıştırmışız buraya. Egemen, oralar nasıl? Orada hava nasıl?
Çok güzel.
Kapatayım mı bagajın kapağını?
Hayır. Çok güzel.
Kapatın diyenler yoruma yazsın. Açın diyenler yoruma yazsın. Açık dursun diyenler yoruma yazsın. Burada beşik var. Bu aslında bir beşik. Eşya değil. Şu da oyuncak. Bu benim kral kuruşum. Kurban. Gumba. Bakalım şimdi izleyelim.
Baba, ben güzel. Ben, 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 ben de var, ben de.
Bunu bir de telefon kamerasından çekiyoruz. Lingo lingo şişeler hepsi devrildi. Hem otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Binelim. Arkadaşlar biniyoruz. Çekmeye.
Ha, ben burada bir tane kavanoz kaçırmışım, göstermeyin. Ve hepsi bitti. Arkadaşlar, yolculukta ben bu kavanozların üstüne düşerim diyenler bey, beyin atsın. Düşmeyen, düşmeyeyim, düşmem diyenler kö şey atsınlar. Ee, kötü like işte.